Salihciğim çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Canım ya ne kadar iyisin gibi şeylerle bazen insanlar abartılı kibarlıklar yapıyorlar. Evet, kibarlık kelimesini biraz böyle ben şey yapmak istiyorum. Hani böyle çok kibar davranan insanlar, aşırı kibar böyle bir kibarlık. Onu biraz açalım. Yani nezaket var. Yani zarafet zaten başka bir şey. O biraz daha böyle bir gösterişle de ya da duruşla ilgili, enerjiyle ilgili bir şey ama belki nezaket daha doğal olup da kibarlık acaba daha şey mi? Abartılı ve yapay bir şey mi oluyor? Çok kibar insanların arkasında böyle hep şey vardır gibi düşünüyorum ben. Aşırı kibarlıktan sonra böyle arkasını döndüğün zaman işte böyle küfredip giden falan. Bunu görmüşümdür çok yani.
Ne?
Böyle telefon konuşmasında oldu iyi günler falan gibi böyle. Kibarlık kibir kelimesinden geliyor kök olarak. Büyüklük, büyüklenme yani. Bu bizim şeyde çok vardır böyle. Çok zihin baskın insanlarda çok var. O da zihnin işi olduğu için zaten. Hani birini yukarıdan görmek, yukarıdan bakmak birine böyle daha kibar davranmayı gerektirebiliyor. İşte birine aşırı yardım etmeye çalışmak da mesela. Ya da işte aşırı abartılı bir şekilde kibar davranarak onu böyle bir yukarıdan bakıp böyle daha böyle bir ezme gibi bir davranış olabiliyor. İşin nezaket kısmı doğal. Naziklik güzel bir şey. Kibarlık da evet belki kendi doğası gereği evet ama böyle biraz abartılı ve şey olduğu zaman, işin içine ego girdiği zaman o kibarlık gerçekten büyüklenmeye dönüyor.
Kibarlığı anlamıyor galiba insanlar.
Bir de o var bizde şey var ya işte. Ya sokaktaki insanlar çok kaba ya, hiç kibarlıktan anlamıyorlar falan. Kabalık da var. Bunun bir ucu da kabalık zaten.
Hmm.
Orası da güzel değil. Sonuçta bir latif diye bir şey var yani işte güzel sözler söyleyin, güzel eylemlerde bulunun mesela bu hani eski öğretilerde de geçer yani bizim bütün eski kitaplarda falan. İnce olmak, zarif olmak, nazik olmak güzel. Latif olmak. Ama bunun abartısına geçtiğimiz zaman işte orada biraz sanki sıkıntı başlıyor. Ben çok abartılı ya daha doğrusu aslında her türlü yapaylığın orada olduğu ortamdan çok uzaklaşmak istiyorum.
Peki abartı senin için ne? Yani
İşte bunu aslında hissediyorsun. Çok böyle hissedilen bir şey. Yani gerçekten içinden o gelmiyor da böyle sadece yapması gerektiği için ya da başka bir içinde bir egoyla yapıyor onu. Bu bir his yani. Bunu bence herkes hissediyordur.
samimiyeti hissetmiyorsun.
Her şey samimiyetsizlik aslında.
İçten olunmayan her türlü hareket aslında sadece kibarlık değil.
Evet. Çünkü mesela bir kişi o yapaylıkla o hareketi yaparken diğeri bunu aynı hareketi doğallıkla yaptığı zaman onun üzerinde garip durmuyor.
Görebiliyorsun farkı.
Evet. Ve sakince duruyor ve kabul ediyorsun.
Evet mesela sana en başta sordum ya işte aşırı böyle bir abartılı bir şey yapma. Mesela sana garip gelmedi mi? Yani normalde bunu ben sana böyle davransam fazla gelmez mi sana?
Garip gelmiş. Evet. Evet.
Değil mi? Ama mesela şey desem, Salih sağ ol ya vallahi çok iyi ya. Aslında bunu ben şeyde çok iyi anlıyorum. Böyle karşılaşmalarda ya da vedalarda dediğin gibi iyi pas attın.
Hmm.
Oldu abi iyi günler falan.
Ha mesela bu evet.
<laughs>
Hiç umursamıyor. Hiç alakası yok. Zaten kafada başka bir şeyler var.
Ya böyle böyle bir aynen. Ya da böyle o ne haber falan sokakta görürsün. Bir de böyle şey vardır ya hani mecburen selamlaşmak zorunda kalırsın bazen karşılaşınca.
Hmm.
Onlar çok fena yani. Böyle hiç konuşasın da yoktur ya da yakın değilsindir ama böyle bir yakın davranma çabası.
Ben öyle insanları gördüğüm zaman mesela konuşmak istemiyorum ama bir yandan da kendimi kötü hissediyorum. O yüzden kendi içimde yine selam veriyorum böyle.
Ben biraz böyle yavaşlamayı öğrendim orada. Yavaşlayıp böyle kendi içime odağı alıp böyle ondan sonra karşılaştığım zaman da hani Nasıl davranmam istiyorsam o anda doğal olarak o şekilde davranmaya çalışmak.
Gerçekten ne istiyorum ben şu anda gibi.
Yani bir şeye yapmak zorunda olmadan. Çünkü onlar çok itiyor beni ya. Çok görüyorum onu ya. Böyle vedada özellikle. Bir de o ben şeyleri sevmiyorum. Prosedürleri. Mesela herkesi öpmek zorundasındır ya bazen böyle. <laughs> Çok alışık falan ya da işte giderken. Hani böyle mesela bunlar içten geldiği ölçüde yapılsa keşke.
Evet.
Ayrılırken de. Mesela bir arkadaşım vardı. Şey diyor işte bir kendi babası var bir de kayınpederi var. Kendi babası her karşılaşmasında aşırı abartıyor. Böyle oğlum canım sanki böyle yıllardır görmemiş gibi. En son belki işte birkaç gün önce görmüş. Her görüşmesinde böyle çok abartıyor diyor. Kayınpeder de diyor o kadar rahat gidiyor. Aa ne haber falan deyip geçiyormuş içeri mesela eve girerken falan. Ya diyor bunun bir ortası yok mu ya diyor yani.
<laughs> Evet, bunun bir ortası olmalı abi.
<laughs> Bunun bir ortası yok mu yani? Çok enteresan ama her durumda belki ikisi de kendi içinde çok doğaldır. Ayrı konu da. Doğal olması güzel yani.
Mesela babasına oğlum diye gidince baba oğlum falan diye sarıldığı zaman belki bir anda şok olabilir adam.
Olabilir. Bu arada ben de yıllarca bu aslında bu yapaylıkta davrandım yani.
Yaptığının farkına varabilir.
Bu benim kendi rahatsız olduğum bir şeydi zaten yani.
Yaptı.
Hatta bazen hala da yapıyorumdur. Yeni yeni böyle kendimi toparlamaya başladım. Ama komik şeyler oluyor. Vay Salihçim! <laughs>